Gençler bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arası edebiyatımızın önemli yazarlarına devam ediyoruz. Süreyya Berfe. Bir yarışmada Kasaba adlı şiiriyle birincilik kazanınca dikkatleri üzerine çekti. Süreyya Berfe Kasaba şiirini unutmuyoruz arkadaşlar. Bu şiirinden sonra ikinci yeni anlayışından uzaklaşarak toplumcu gerçekçi şiire yönelmiştir. Şiirlerinde tabiat ön plana çıkar. Anadolu'nun köylerinde tanıklık ettiği olayları toplumcu bir bakış açısıyla dile getirmiştir. Süreyya Berfe'nin önemli eserleri ise şunlardır. Gün Ola, Savrulan, Hayat ile Şiir, Ufkun Dışında, Kalfa, Nabiga, Seni Seviyorum. Çocuk kitapları ise şunlardır arkadaşlar. İlkokullar için matematik, Çocukça, Eksik Alfabe. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiiri. bin dokuz yüz seksen sonrasında yaşayan sosyal, siyasi ve ekonomik olaylardan Türk edebiyatını da derinden etkilenmiş, bu dönemde toplumcu gerçekçi anlayış egemenliğini yitirmiş, bireysel eğilimler çoğalmıştır. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde ortak bir poetikası olan belirli bir eğilim ya da edebi topluluk oluşmamış, yeni arayışlar içine giren şairler şiirlerini bireysel olarak dergilerde yayınlamışlardır. Bu dönemde dergiler Türk şiirinin gelişmesinde önemli bir işleve sahiptir. Baki Asiltürk, Türk Şiirinde bin dokuz yüz seksen Kuşağı adlı kitabında bin dokuz yüz seksen sonrası şiiri şöyle tasnif eder. İmgeci şiir, anlatımcı şiir, gelenekselci şiir, toplumu gerçekçi şiir, yeni garipçi şiir, folklorik, mitolojik şiir, metafizik şiir olarak tasnif etmektedir. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde ki önemli sanatçılarımız ise Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Seyhan Erözçelik, Lale Müldür, Ahmet Erhan ve Küçük İskender gibi şairlerin şiirin hareketliliğini sağladıkları görülmektedir. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinin genel özellikleri ise şunlardır. Şiirlerde imgeye ve uzak çağrışımlara önem verilmiş, bu yönden şiirler ikinci yeni şiiriyle benzerlik göstermiştir. İkinci yeni sonrası toplumcu şiirde olduğu gibi ideoloji şiirlerde öncelikli bir öge olarak görmemişlerdir.
Gelenekten etkilenmiştir. İdeolojiden uzak bir şiir anlayışıdır. Şiir düz yazıya yaklaştırılmış, şairler kapalı bir anlatım benimsemişlerdir. Bu dönem şairleri birlikte dergiler çıkarmışlardır. bin dokuz yüz seksen şairleri için ortak bir anlayıştan çok, grupların ve kişilerin ayrı ayrı şiir anlayışından söz edilebilir. Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Altı ve Sonbahar gibi dergiler bu dönemde etkilidir. Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Altı ve Sonbahar gibi dergiler bu dönemde etkili olan dergilerdir. Temsilcileri ise şunlardır arkadaşlar. Abdülkadir Budak, Adnan Özer, Haydar Ergülen, Hulki Aktunç, Hüseyin Atlansoy, Veysel Çolak, Küçük İskender, Lale Müldür, Metin Cengiz, Nevzat Çelik, Sedat Umran, Osman Konuk, Tuğrul Tanyol, Seyhan Erözçelik, Murathan Mungan bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde öne çıkan şairlerdir. Bunları unutmayalım. Bir daha tekrar edelim arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde öne çıkan şairler: Abdülkadir Budak, Adnan Özer, Haydar Ergülen, Hulki Aktunç, Hüseyin Atlansoy, Veysel Çolak, Küçük İskender, Lale Müldür, Metin Cengiz, Nevzat Çelik, Sedat Umran, Osman Konuk, Tuğrul Tanyol, Seyhan Erözçelik, Murathan Mungan. bin dokuz yüz seksen sonrası şiirin önemli temsilcileri arkadaşlar. Bir diyoruz Haydar Ergülen. Üç Çiçek dergisini çıkarmış. Arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Üç Çiçek dergisini çıkaran yazarımız Haydar Ergülen'dir. Şiir Atı dergisinde emeği geçmiştir. Aşk, kardeşlik, yaşantılar, çocukluk gibi konuları çoğunlukla imgeli ve mecazlı bir şiir diliyle işlemiştir. Alevi Bektaşi şiir geleneğiyle birlikte Cemal Süreya ve Behçet Necatigil ile yakınlıklar kurmuş bir sanatçımızdır Haydar Ergülen. Eserleri ise şunlardır arkadaşlar. Karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensi, Prensesi, Kahreden Emekli Bir Kız Kardeş, kırk Şiir ve bir. Arkadaşlar Haydar Ergülen'in şiirleri ise şunlardır. Karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensesi, Kabareden Emekli Bir Kız Kardeş, kırk Şiir ve bir. Gelecek dersimizde Hüseyin Atlansoy'la devam edeceğiz gençler. Hepinize iyi çalışmalar.